Yeşil Vadinin Kızı altmış dokuzuncu Bölüm Fragman Analiz. Metin ona bir şey olması halinde bütün mirasını Melisa'ya bırakmıştır. Melisa ise bunu neden yaptığını merak edecektir. Metin, Melisa'nın ailenin bir ferdi olduğunu söyleyecektir. Metin öldüğünde Yeşil Vadi'nin Melisa'ya kalacağını öğrenen Orhan'ın aklında planlar dönmeye başlayacaktır. Melisa da ölürse Kazım'a kalacağı için Orhan heyecanlanacaktır. Metin bir gün ona bir şey olursa Yeşil Vadi'ye sahip çıkmasını isteyecektir. Melisa bunu seve seve kabul edecektir. Ama Orhan ve Kazım zengin olmak için her şeyi göze aldıkları yeni bir tuzak Melisa ve Metin'i beklemektedir.